Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Hollanda'da yaşayan iki kişinin, yani Anastasia ile benim iki bin yirmi altı yılında aylık olarak giderlerimiz ne kadar, bunları konuşacağız. Ve videonun son kısmında da Hollanda'da refah seviyesi yüksek bir şekilde yaşayabilmek için ortalama ne kadar para kazanılması gerekiyor, bunun üzerine biraz kafa yoracağız. Hollanda'daki en büyük gider kalemiyle başlayalım. Kira ya da ev satın alma konusu. Biz iki bin yirmi ikinin Kasım ayında Hollanda'ya gelmiştik ve hemen bir ev kiralamamız gerekiyordu. Çünkü Hollanda'da çok büyük bir barınma problemi var. Ev kiralamak ya da ev satın almak oldukça zor. Biz gelir gelmez denize düşen yılana sarılır mantığıyla hemen bir ev kiraladık ve bu ev Eindhoven'un tam olarak merkezindeydi. Merkezinin merkezi, hatta merkezinin merkezi değil, biz merkezdik yani, o derece merkezi bir konumdaydı. Maalesef yüksek ev kiralarını ya da yüksek enerji fiyatlarını kabul etmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü amacınız buraya gelip olabildiğince hızlı bir şekilde barınma probleminizi çözerek, işinizde de güzel bir verimlilik sağlayarak buraya entegre olmak ve burada uzun yıllar yaşamak. Maalesef iki üç yıl boyunca geldikten sonra bunları siz de yaşayacaksınız. Bu Eindhoven'daki merkezdeki eve aylık olarak bin yedi yüz elli euro ödüyormuşuz. Eşyalı bir evdi. iki bin yirmi dört yılında da ev değiştirdik. Çünkü bu evde kontratımız bitti. Kontratımız altı aylıktı. Yeter ki barınma problemimiz çözülsün diye böyle bir çözüme gittik. Ben bu videoda söyleyeyim de siz bunu yapmayın ama bir yıllık iki yıllık kontratlar yapmaya çalışın. Çünkü geldiğinizde çok fazla problemle uğraşacaksınız. Barınma da insanlığın en temel konularından bir tanesi olduğu için de olabildiğince uzun kontratlar yapmaya çalışın ve ev konusunda da bayağı bir araştırın. Hatta gelmeden önce bu probleminizi çözmeye çalışın. İkinci yılda bin altı yüz yetmiş beş euro ödüyormuşuz. Bu da eşyalı bir evmiş. Gelirken kafamda sürekli kendi evimi almak vardı. Çünkü ev kiralamakla kendi evinizi almak arasında çok büyük fark var. Ve herhangi bir ülkede de krediyle bir şey alabilmek gerçekten lüksmüş. Onun da farkına vardım. Yine videonun devamında da bu konudan detaylı şekilde bahsedeceğim. Biz yaklaşık olarak Hollanda'ya geldikten bir buçuk yıl sonra ev aramaya başladık. Bu da çok sancılı bir süreçti. Ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi. Ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi. Oldukça zordu. Krediyi yıllık olarak üç altmış altı faiz oranından çekmiştik. üç yüz elli bin civarı bir şey çekmiş olmamız gerekiyor. otuz yılın sonunda da altı yüz bin euro ödeyeceğiz. Şu an biz krediyi aylık olarak bin altı yüz on altı euro ödüyormuşuz. bin altı yüz on altı euronun bin eurosu ana para, altı yüz eurosu faiz. Devlet de bu altı yüz euroluk kısma destekte bulunuyor. üç yüz eurosunu aylık olarak devletten iade alıyoruz. Yani ev kiralarken bin altı yüz bin yedi yüz eurolar cebimizden çıkması gerekirken şu an her ay bin üç yüz euro biriktiriyoruz gibi düşünebilirsiniz. Yani üç bin euroluk harika bir planlama yapmış olduk. Harika yani, gerçekten güzel. Ama tabii ev alınca ekstra bazı harcamalarınız oluyor. Mesela ev sigortası yaptırmak zorundasınız. Hollanda'da sigorta çok yaygın. Ev sigortası diye bir konu var. Ev sigortalarının farklı farklı kapsamları var. Bizimki sadece herhangi bir doğal afet olması konusunda, örnek veriyorum, bir yangın oldu. Sigorta şirketinden paramızı geri alabiliyoruz. Buna da aylık otuz iki euro ödüyormuşuz. Farklı farklı kapsamları siz de kendinize göre belirleyebilirsiniz. Abi çok önemli bir konu var. Şimdi şeyi anlatacaktım. Telefonu yanıma almamışım. Çok büyük bir gider kalemi var ev aldıktan sonra oluşan. Onları size madde madde bir anlatmak istiyorum. Evet, telefonumuzu burada unuttuk. Bu gider kalemlerinin üzerinden bir geçeceğim şimdi. Yıllık olarak şu şekilde giderlerimiz var. Varlık vergisi iki yüz otuz beş, kanalizasyon vergisi iki yüz yetmiş bir. Çüş diyeceğim şimdi, ayıp olacak ya.
Atık vergisi dört yüz yirmi, su sistemi vergisi iki yüz on yedi, arıtma vergisi üç yüz yirmi iki euroymuş. Bunu da aylığa vurduğumuzda yüz yirmi iki euroluk her ay, yani aslında yıllığı on ikiye böldüm. yüz yirmi iki euronun cebimizden çıkması gerekiyor. Oldukça masraflı ama sonuçta her türlü kira ödemekten çok daha iyi bir seçim. Gelelim ikinci konuya: elektrik, su ve doğalgaz fiyatları. Elektriğin, suyun, doğalgazın fiyatlarını, yıllık ne kadar elektrik harcıyoruz, yıllık ne kadar doğalgaz, su harcıyoruz, bunların hepsine hakimim. Çünkü gazın fiyatı düzenli olarak artıyor. iki bin yirmi üç yılında elektrik, su, doğalgaza yüz elli euro ödemişiz. iki bin yirmi dört yılında bu yüz yetmiş dokuza çıkmış. iki bin yirmi beş yılında, yani şu an bulunduğumuz evde yüz yetmiş iki euro. iki bin yirmi altı yılında bunun ücreti iki yüz sekiz euro olmuş. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Eğer apartman satın alırsanız oraya elektrik, doğalgazı iletmeleri ya da ulaştırmaları çok daha kolay oluyor. Aslında bu fiyatı da aşağı yukarı apartmanlar arasında paylaştırıyorlar. Ama siz bir ev satın aldığınızda oraya elektrik ve doğalgazı ulaştırmaları çok daha masraflı oluyor. Aslında masraflı olmuyor da masrafı bölüşecek kimse yok. Ben bunu anladığımda şok oldum. Bunu da şöyle fark ettim. Baktım yazları harcamadığımız derecede enerji parası ödüyoruz. Aylık yetmiş euro civarında standart bir para kesiliyor bizden. Bunu araştırdım falan, sebebi ne diye. Hollandaca yok tabi, anlamıyoruz yani. Oradaki kalemin aslında sadece bize doğalgazı ve elektriği iletebilmeleri için gerekli olan ücret olduğunun farkına vardım. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Eğer ev alırsanız evinizin sigortası olacak. Biraz önce bahsettiğim tüm vergiler olacak. Bir de elektrik ve doğalgaz giderleriniz de yukarı çıkacak. Çünkü onların ulaştırılması için ekstra efor harcamaları gerekiyormuş ve apartman olsaydı çok daha kolay olacaktı işte. Gelelim internet fiyatlarına. iki bin yirmi üçte ilk geldiğimizde halihazırda var olan bir evin içine geldiğimiz için orada elektrik, su, doğalgaz, internet vesaire tüm sözleşmeler yapılmıştı. Siz de aslında o şirkete ödemenizi yapıyorsunuz. Hızını falan hatırlamıyorum ama internet için cebimizden otuz euro çıkıyormuş. iki bin yirmi dörtte yeni eve taşınmıştık. Orada bir buçuk yıllık bir sözleşmemiz vardı. bin megabit'e elli iki euro ödemişiz. Güzel, hız olarak falan fena değil ama fiyat olarak pahalı, onu söyleyeceğim. iki bin yirmi beş yılında, yani biz bu evi satın aldığımızda, buraya geldiğimizde hemen bir internet almamız gerekiyordu. Çok araştırma yapmadım. Bu bölgede de halihazırda bir fiber altyapısı yok. yüz megabitlik bir internetimiz varmış. Aylık olarak kırk beş euro ödüyormuşuz. iki bin yirmi altıya geldiğimizde sözleşmeyi yeni yaptık. Odido diye bir şirket var. Bunlar bildiğim kadarıyla yeni bir şirket ama belki daha halihazırda daha önceden kullanan vardır. Gerçekten iyi bir şirket. Diğer şirketlere oranla daha ucuz. Aynı zamanda daha fazla hız sağlayabiliyorlar. Size altyapı yatırımları falan yapıyorlar. Bu şirketle iki yıllık bir sözleşme yaptık. Yaklaşık beş yüz megabitlik bir hızımız olacak. İlk yıl yirmi euro, ikinci yılda kırk üç euro cebimizden çıkması gerekiyor. Burada da en mantıklı hareket şu oluyor genellikle. İnternet şirketleriyle ya da mobil hattınızda çalıştığınız şirketlerle Bir yıllık, iki yıllık sözleşmeler yapıyorsunuz ve bu sözleşmeleri her yenilemeniz gerektiğinde de şirketlerden güzel fiyatlar alabilirsiniz. Yani gidip böyle beş altı yıllık sözleşmeler şirketlerle yapmayın. Çünkü şirketlerin de daha fazla müşteri çekmesi gerekiyor. Daha fazla müşteri çekebilmek için de piyasadan aşağıda fiyat veriyorlar. Çünkü siz onlara taşının diye. iki yıl boyunca bundan faydalanırsınız. Sonra gelecek iki yılda başka bir şirkete geçersiniz. Genel olarak da herkes bu şekilde yapıyor. Gelelim burada çoğu kişinin söylendiği konuya: sağlık sigortası. Şu an videoda anlattıklarım da sadece benim giderlerim. İlk başta kendi giderlerimden bahsedeceğim. Daha sonra Anastasia'nın giderlerini ekleyeceğim. Daha sonra da arabanın giderlerinden bahsedeceğim. Ve bu araba giderleri de gerçekten canımı sıkan bir konu. Ama önce bakalım tek kişinin yaşayabilmesi için cebinden ne kadar fazla para çıkması gerekiyor. Sağlık sigortası. Sağlık sigortasının kapsamları da değişiyor. Sağlık sigortasında en düşük paketi seçiyorum her zaman. Çok şükür önemli bir sağlık sorunum yok. Ama ne zaman ne olacağı hiç belli olmaz. Benim seçtiğim en temel paket ama bir sağlık sorununuz varsa o zaman sağlık sigortasına çok daha fazla harcama yapmanız gerekebilir. iki yüz elli üç yüz euroları bile bulabilir açıkçası. Tamamen kapsama göre değişiyor. İlk geldiğimiz yıl yüz on euro ödüyormuşum. iki bin yirmi dört yılında yüz on yedi euro, iki bin yirmi beş yılında yüz yirmi dokuz euro, iki bin yirmi altıda da yüz yirmi iki euro. Bunu da şöyle yapıyorum. Independer N L diye bir web sitesi var. En ucuz sağlık sigortalarını sıralıyorum en temel pakette. Önden ödeme yaparsanız da yüzde iki, yüzde üç, bazen yüzde bir buçuk civarında bir indiriminiz oluyor. Sonuç olarak en temel sağlık sigortasını seçiyorum. Biraz daha onun indirimli olabilmesi için de bir yıl önden ödüyorum. Bu şekilde yüz yirmi iki euro oldu. Belki Hollanda'da yüz yirmi iki euro ödeyen birisi yoktur. Muhtemelen de yoktur. Ama hani burada tabii ki sağlıksal bir problemin olmaması çok etkili. Aynı zamanda çocuğumuzun olmaması da söz konusu. Eğer çocuğumuz olsaydı, çünkü çocuk sonuçta sizin sigortanızdan faydalanıyor. O zaman sağlık giderleriniz daha fazla artabilirdi. Gelelim mutfak harcamaları konusuna. Tabii ki Hollanda'da da bir enflasyon var. Marketteki fiyatların yavaş yavaş yukarı çıktığını görüyorsunuz. Ama tabii ki de bu yılda yüzde beşte yüzde on arası, hatta şu an son araştırmalara göre yüzde üç ile yüzde dört arasında değişiyor. Hangi mesleği yaparsanız yapın marketten neredeyse istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Ve zaman içerisinde hangi marketten alışveriş yapmanız gerekiyor bunları da öğreniyorsunuz. Temizlik malzemelerini gidip Action'dan ya da Lidl'dan alıyorsunuz. Et almanız gerekiyorsa Türk marketlerine gidiyorsunuz. Genellikle daha ucuz oluyor. Ben mesela bunu üç yılın sonunda falan öğrendim. <laughs> Bu kadar acele etmeseydin kral. <laughs> iki bin yirmi üç yılında üç yüz elli euro ödüyormuşum kişi başı. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında cebimden üç yüz yetmiş beş euro çıkıyormuş. Tamamen gelirinize göre ya da kişisel tercihlerinize göre market fiyatları değişiyor. iki yüz elli euro ile dört yüz euro arasında diyebiliriz ama genel olarak. Videonun en sevdiğim kısımlarından bir tanesine geldik çünkü burada size enteresan bir şey anlatacağım. Hat konusu. iki bin yirmi üçte geldiğimde Lebara kullanıyordum. Zaten iki bin yirmi üçün sonlarında gelmiştik. Yeni bir kontratımız vesaire yoktu. İlk başta cebimden neredeyse hiç para çıkmıyormuş. iki bin yirmi dört yılında on altı euro, iki bin yirmi beş yılında aylık olarak cebimden on iki euro. Bu fiyatların düşük olmasının sebebi de telekomünikasyon şirketlerine Anastasia ile beraber gidiyoruz. İki kişi olduğumuz için de partner paketlerinden falan yararlanmaya çalışıyoruz. Peki iki bin yirmi altı yılında ne oldu? Gelelim dananın kuyruğunun koptuğu yere. Tabii ki de telekomünikasyon şirketleri de fiyatı yukarı çekiyorlar. iki bin yirmi beş yılında ben on iki euro, Anastasia da kırk üç euro civarında bir şey ödüyordu. Telekomünikasyon şirketlerine gittik. yetmiş seksen eurodan aşağı şu an iki kişi için paket bulamıyorsunuz. üç dört farklı şirkete sorduk. Aşağı yukarı hepsinde benzer fiyatlar var. Ama telekomünikasyon şirketleri de şöyle paketler sunuyor size. Eğer o telekomünikasyon şirketinden bir telefon ya da mobil herhangi bir şey alırsanız bazen paketler oluyor. Bende de iPhone on bir vardı. Yavaştan telefonda değiştirme zamanları geliyordu. dört buçuk yıldır kullanıyorum. Yavaştan telefon yavaşlamaya falan başladı. Yani çok da memnun değilim açıkçası. Bir de şöyle kritik bir nokta var. İçerik de ürettiğim için telefonda özellikle iyi bir kameraya ihtiyacım var. Hem vlog çekebilmek için, vlogları desteklemesi için, hem de bazen shorts falan çekerken oradaki görüntü kalitesi, ne kadar zoomladığı falan çok iyi oluyor. Yavaştan aklımda böyle bir şey vardı. Her beş senede bir de genellikle telefonu değiştiriyorum ve yükseltiyorum. Ev interneti, Anastasia'nın hattı, benim hattım ve bir telefon. İhtiyaçlarımız bu şekilde. dört beş tane şirketten farklı farklı fiyat aldık. Bu şirketler arasında da en iyi fiyatı veren hangisi ise onunla anlaştık. O şirket de Odido. Ev internetimiz yirmi euro oldu. Bu da Hollanda'da kolay kolay bulamayacağınız bir fiyat. Benim yeni telefon ve hat için aylık ödemelerim elli altı buçuk euro olmuş. Bunun kırk bir buçuk eurosu telefonun fiyatı. on beş eurosu da hattımın fiyatı. Normalde on beş euroya da kolay kolay hat bulamıyorsunuz. Ve bu kırk bir buçuk euroyu da yirmi dört ile çarptığınızda bir de üç yüz elli üç yüz altmış euroluk bir ödemesi vardı. Bu toplam pakete baktığınızda hem telefon daha ucuza gelmiş oldu, hem Anastasia'nın hattı daha ucuza gelmiş oldu, hem de benim hattım daha ucuza gelmiş oldu. Yani çok karlı bir anlaşma oldu açıkçası. Videonun şu ana kadar olan kısmında kendi giderlerimden bahsettim. Buraya yüksek nitelikli göçmen olarak geldim. iki yıl sonra bir ev satın aldım. Şu an spor salonum, işte müze kartım vesaire, marketten istediğimi yiyebiliyorum. Sağlık sigortam, dandik bir sağlık sigortası. <laughs> Elektrik, su, doğalgaz faturası, giderler vesaire derken size anlattığım tüm giderler iki bin yedi yüz bir euro. Yani ben buraya otuz yaşının altında yüksek nitelikli göçmen olarak gelseydim de ya da otuz yaşın üstünde yüksek nitelikli göçmen olarak gelseydim de her türlü burada güzel bir hayat kalitem olurdu. Ama asgari ücretle çalışan bir kişi olsaydım o zaman ev almam, tek başıma gelmiş olsaydım ev almam çok zor olurdu. Hollanda'da asgari ücretle yaşayabilmek için de en önemli konu, çözülmesi gereken konu barınma konusu. Eğer barınma probleminizi çözerseniz bir ev arkadaşınız olur mesela. Buradaki bin altı yüz on altı euroyu ikiye bölerseniz sekiz yüz euro olur. Aylık olarak evin sigortası vardı ya da yüz yirmi iki euro toplam vermemiz gereken vergiler vardı. sekiz yüz, sekiz yüz otuz iki, yüz yirmi iki daha dokuz yüz elli euroyu düştüğünüzde bin altı yüz elli bin yedi yüz euroya çok güzel yaşayabilirsiniz. bin yedi yüz euro için gider kalemlerine baktığımızda tüm faturalarımızı ödediğimizi, sağlık sigortamızın olduğunu, marketten istediğimizi yiyebildiğimizi, çok iyi bir spor salonumuzun olduğunu düşündüğümüzde ve hatta aylık olarak da Gidip herhangi bir teknolojik ücreti abonelikle almanın da detaylarından bahsettiğimizde ve hatta ulaşım konusu da var. Hollanda'da hafta sonu rahat rahat gezebilmek var. Bu da benim sevdiğim şeylerden bir tanesi zaten. Yani bin yedi yüz euroya tek başınıza yaşarsınız ama tabii ki ev almak konusu biraz zor olur. Barınma probleminizi bir ev arkadaşıyla çözmeniz gerekir. Şimdi ise Anastasia'nın giderlerini de ekleyeceğim ve aşağı yukarı iki kişinin yaşam giderlerinden bahsedeceğim. Kendi adıma bahsetmiş olduğum ulaşım kartının birebir aynısı Anastasia'da da var. Buna aylık olarak yine Anastasia için de kırk üç buçuk euro ödüyormuşuz. Gıda konusunda kendime üç yüz yetmiş beş euro demiştim. Anastasia'da üç yüz yetmiş beş euro ekliyorum. İki kişi için zaten aşağı yukarı yedi yüz elli euroluk bir harcamanız oluyor. Anastasia'nın sigortası aylık olarak yüz seksen beş euroymuş. Anastasia'nın hattına aylık yirmi beş euro ödüyormuşuz. Ama bunun bu kadar ucuz olmasının sebebi biraz önce bahsetmiş olduğum ev interneti, benim sim kartım, Anastasia'nın sim kartı ve almış olduğumuz telefon. Onun da banka ücretlerine aylık altı buçuk euro ödüyoruz. Onun da yine bir müze kartı var. Aylık olarak beş buçuk euro. Aynı spor salonuna gidiyoruz. Onun için de aylık olarak doksan dört euro ödüyormuşuz. Benim giderlerimi, satın almış olduğumuz evin giderlerini ve Anastasia'nın giderlerini topladığımızda aylık olarak üç bin dört yüz otuz beş euro yapıyor. Buna bir de şimdi halihazırda var olan arabamızın giderlerini ekleyeceğim. Hollanda'da araba satın almak kolay. iki yıl sonra, üç yıl sonra gerçekten güzel araba alabilirsiniz. Ama arabaların aylık olarak giderleri çok yüksek. Benzinin fiyatı, arabanın bir sigortasını yaptırmanız gerekiyor. Taşıtlar vergisi vesaire derken gerçekten iki yüz üç yüz euro cebinizden çıkıyor. Bu mantıklı mı? Bilmiyorum. Bence çok mantıklı değil açıkçası. Çünkü Hollanda içinde zaten trenle çok rahat bir şekilde ge- gezebiliyorsunuz. Bir gezgin olarak farklı şehirlere gitmek istiyorsanız o zaman mantıklı. Ama o, o zaman da benzinin fiyatı iki euro civarında litre başına. Elektrikli araba alırsanız da o zaman kolay kolay gezemiyorsunuz. Çünkü elektrikli arabanın da gidebileceği bir mesafe oluyor. O da tabii ki hayat kalitenizi etkiliyor biraz maalesef, sürekli olarak onu şarj etmek durumundasınız. Elektrikli arabayı da biz şöyle almıştık biliyorsunuz, tüm detayları sizinle paylaşmıştım. Devlet ikinci el elektrikli arabaların alım satımını desteklemek için bir program belirledi. Ve bizim de arabanın fiyatı on bir bin beş yüz euroydu. iki bin euro devletten teşvik aldık ve arabanın fiyatı dokuz bin beş yüz euroya geldi. Ama arabanın masrafı çok fazla ve bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Bunu düş-, düşürmeye çalışacağım. Hedefim bu. Bu teşviği aldıktan sonra da arabayı üç yıl içinde satamıyorsunuz. Bizim ikinci yılımız da oldu. Önümüzdeki sene muhtemelen arabayı değiştireceğiz ya da arabayı komple satacağız, bir daha araba falan da almak istemiyorum yani. Elektrikli arabaların bataryaları oluyor. Bataryalarda sorun olabileceğini düşünerek gidip bataryaları satın almadık. Bataryaları Renault'dan kiraladık. Buna aylık seksen euro ödüyoruz. Taşıtlar vergisi, diğer bir adıyla yol vergisi aylık olarak altmış beş euro. Elektrikli arabaların bataryalarını bir de sigortalatmanız gerekiyor. Ne olur ne olmaz. Çünkü aslında sigorta işleri Hollanda'da çok güzel çalışıyor. Eğer bataryalarda bir problem olursa hem biz zaten Renault'dan bataryaları kiralamıştık hem de sigortaları var. Hiç ekstra cebimizden bir şey çıkmasına gerek yok. Arabayı da Hollanda'ya geldikten bir buçuk yıl sonra aldığımız için kendimizi biraz garantiye almaya çalıştık. Mental olarak bizi çok rahatlattı ama maddi olarak tabii ki sigortası, kiralama ücreti vesaire derken fiyatlar yukarı çıktı. Elektrikli arabanın aylık olarak elektrik gideri yüz euro civarında ve aktif olarak da kullanıyoruz. Sigortası var. elli beş euro ödüyormuşuz buna. Ha, son olarak şöyle bir madde daha var. Bulunduğumuz bölgede arabayı park edebilmemiz için yıllık olarak Belediyeye bir şey ödüyorsunuz. Bunun da yıllık fiyatı altmış euro. Aylığa böldüğümüzde de beş euro yapıyor. üç yüz on beş euro. Bu da oldukça pahalı. üç yüz on beş euroya dünyayı gezersiniz ya. üç yüz on beş euro gerçekten Roma'ya falan gidip gelirseniz orada bir hafta tatil yaparsınız. Sonuç olarak benim, Anastasia'nın ve evin giderleri toplamda üç bin dört yüz otuz beş euroydu. üç yüz on beş euro da arabanın aylık olarak gideri. Toplamda üç bin yedi yüz elli euro yaptı. Sonuç olarak Hollanda'ya tek başınıza asgari ücretli çalışan biri olarak gelseniz bin yedi yüz bin sekiz yüz euro civarı bir harcamanız olur. Ve bunun için de bir ev arkadaşı bulmanız gerekiyor. Bu en kritik konulardan bir tanesi barınma konusu. İki kişi asgari ücretle çalışsanız yaklaşık olarak dört bin euroluk net bir geliriniz olacak. Ve tüm giderleri topladığımızda bizim üç bin yedi yüz elli euro yapmış. Ev almanız biraz zor olur. Bunun için biraz para biriktirmeniz gerekir. Ama sağlık sigortası mesela Anastasia'nın en yüksek sağlık sigortası paketlerinden bir tanesi. Ulaşım için hafta sonu Hollanda'yı gezebiliyorsunuz. Hatta arabanın da aylık üç yüz on beş euroluk bir gideri var. Yani arabanız da olur iki kişi asgari ücretle çalışsanız bile. Şimdi bakış açımızı değiştirelim. Buraya yüksek nitelikli göçmen olarak geldiğimizi hayal edelim. otuz yaşının altında partnerinizle gelirseniz üç bin yedi yüz elli euro sizin için biraz yüksek kalabilir. Bu giderler sizin için biraz yüksek olabilir. otuz yaşının üstünde partnerinizle gelirseniz üç bin yedi yüz elli euroluk bir gideriniz olduğunda muhtemelen alacağınız gelir bunun çok daha üzerinde olur. Yani tek bir kişinin yüksek nitelikli göçmenlik maaşıyla partnerinizle beraber Hollanda'da rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda tek başınıza otuz yaşının altında ya da otuz yaşının üstünde yüksek nitelikli göçmen olarak gelirseniz tek başınıza burada da yine kolaylıkla yaşayabilirsiniz. Bu videoda Hollanda'daki giderleri konuştuk ve Hollanda'da kaliteli bir şekilde yaşayabilmek için aşağı yukarı ne kadar gelirimizin olması gerekiyor? Bunun üzerine biraz kafa yorduk. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, genel olarak da videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Bu gerçekten benim için çok önemli ve beni en çok motive eden konulardan bir tanesi. Sizlerin yorumları, beğenileri olmasa gerçekten uzun yıllardır bir girişimcilik yapmak çok zor olurdu. Ve üç buçuk yıldır neredeyse hiç aksatmadan video yapıyorum. Gerçekten girişimcilik çok zor. Biliyorsunuz zaten siz de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.